Merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi off çekiyoruz. Kaydı açmayı unuttuğum için böyle arkadaşlar. Hemen Gürcistan'a savaş açacağım. Vay Gürcistan. Hedef cihanı hakimiyeti. Teker teker yok oluyor. PUBG serisi için 4 yeter. Gürcistan yok oluyor. Gürcistan sona geldi. Artık büyüdük. Askerlerimizi toplayalım. Asimile edelim. Sonra asilerle uğraşmayalım. Biraz asker alalım. Azerbaycan savaş açacağım. Biraz daha asker alalım. Özür dilerim arkadaşlar, mecburuz. Azerbaycan'a selamlar. Arkadaşlar, Azerbaycan'ı yok etmek istemesem de büyümek için. Azerbaycan olarak off oynamamı isterseniz yorumlara evet yazın ve 5. Özür kardeşler. Asker olmayan eyalete asker gönderiyorum fethi etmesinler. Bay bay kardeşlerim. Toprakları hemen alalım. Orduyu dağıtalım ki gelir artsın. Asimile içinde lazım oluyor çünkü tam değeri görüyorsun. Asimile edelim yoksa asiler ortaya çıkıyor. Şimdi mültecileri fethedelim. Asker toplayalım. Asker alıp geleceğim. Artık hazırız. Şimdi yok edişe geçelim. Arkadaşlar, serinin devamı için 5 abone olarak haberdar olabilirsiniz. Askerler yetmedi, hemen yeni askerler ile müdahale edeceğim.
Şimdi diğer eyaletlerinde fethedeceğim. Arkadaki askerler lazım olur diye alıyorum. Arkadaşlar askerler yine yetmedi, yeni asker alacağım. Arkadaşlar askersiz eyaleti aldı, hemen geri almalıyız. Asker alalım. Boş eyaletlere gönderiyorum. Şimdi biraz daha fetih. Bay bay mülteciler. Arkadaşlar hemen toprakları kendi himayeme alacağım. Bir sonraki bölümde Irak'a gireceğim. Arkadaşlar serinin devamı için ve PUBG serisi için 10 ve yorumlara yazı izlediğiniz için teşekkürler. Videolardan haberdar olmak için abone ol ve bildirimleri tümü yap.